Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Radyo Kaka'nın analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Raka'da güncel fiyat 3.028.121 seviyesinde ve kanal aralığında hareketler günlük bazda devam ediyor arkadaşlar. 27.829 ve 29.480 seviyeleri arasında gitgeller yaşanıyor ki şu seviye aralığı gerçekten büyük bir aralık. Yani günlük trade eden adam şuradan sağlam bir para kazanabilir arkadaşlar, alttan alıp yukarıdan satarak. Neyse, onun dışında dostlarım 27.829 seviyesi önemli bir destek bölgesi. Altında bir kırılım 27.000 seviyesini getirme potansiyeli taşıyor arkadaşlar. Alınabilecek tepki sonrasında da şu yükselişlerde bizim 29.480'i kırmamız gerekiyor ki yükselebilelim. Kıramadığımız takdirde herhangi bir yükselişte maalesef ki bahsedemiyoruz arkadaşlar. 29.480 seviyesi kırılır ise 31.424 ve 33.100 seviyeleri takip edilmelidir. Bu iki seviye üzerinde gerçekleşecek kapanış bizlere 41.827'yi getirme potansiyeli taşıyor. Ancak kırılımlar gelmezse yatay bant bir miktar daha devam eder arkadaşlar. Olası negatif bir durumda 27.000 seviyesine kadar geri çekilme görebiliriz. Ayrıca Bitcoin tarafında sert bir geri çekilme hareketi yaşanırsa Raka'da %20 %30'luk bir düşüş payı hala var. Yani kısa vadede var arkadaşlar, böyle söyleyeyim sizlere. Çünkü piyasada hala herhangi bir olumlu dönüş sinyali maalesef ki yok. Onun dışında da dostlarım Raka'da kademeli alım uygun diyoruz. Artık yukarıdan maliyetlenenlerin beklemekten başka bir şansı yok. İmkanı olanlar alttan ekleme yapacak arkadaşlar. İmkanı olmayan adam da artık bekleyecek. Satmadığı sürece zarar etmiş sayılmaz. Yani bunu unutmasın, aklından çıkartmasın. Eninde sonunda bu coin yükselecektir dostlar. Onun dışında Raka için diyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.